Merhaba arkadaşlar.
Kim?
Bu sefer kimya videosu çekiyorum ben. Zaten birkaç dakika önce de neydi şey videosunu çekmiştim. Neydi? Minecraft şehir bölüm Minecraft şehir bölüm 1'i çekmiştim ama o gerçek Minecraft değildi ve o dünyayı silmeyi düşünüyorum.
Rocket Craft şehir.
Çünkü karanlıkta çıkan dın diye bir ses var ya, çok fazla karanlıkta kalınca o bende dışarıda kaldığımda oldu, bu Herobrine belirtisi. O yüzden oyuna mod yüklemeyi düşünecektim. Kamera modu, kamerayla izleyecektim etrafı da. Oyuna mod yükleyemiyorsunuz. Neydi, modu açamıyorsunuz oyuna başlayıp böyle o şekilde oynadığınızda. Oyuna modu açamadığınız için sorun olacak. Ama ben yine de araştıracağım. O yüzden şimdilik kimya videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu kimya evim benim. Güzel olmuş mu?
Bana anlat hangi küplerin hangi şey olduğunu.
Neyse, böyle bir sürü eşya göstereceğim size. Dur, benim anahtarımda var mı? Hayır. Gerekli eşyalar yok. Evet arkadaşlar, burada su altı TNT'si var. Su altında patlıyor.
Balon bile yaptı, düşünebiliyor musunuz?
Ne?
Balon bile yaptı.
Evet, balon bile yaptım arkadaşlar. Bak sizin için ne kadar emek veriyorum. Bir abonenizi alırım ama arkadaşlar lütfen bir abonenizi alırım. Demir sülfür var. Sodyum asetat. Buz bombası canlara bir zarar vermiyor ama neydi, suyu donduruyor. Süper gübre gerçekten çok iyi donduruyor. Isı bloğu. Sonra mor meşale bir işe yaramıyor. Su altı meşalesi, açık mavi balon var. Ondan sonra bunlar da işimize yaramayacak şeyler. Tuz var bir de. Dur bir. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bu balon neydi? Canları uçurabiliyor ama canavar olanları uçuramıyor. Canavar olanlar uçmuyor çünkü nedeni ise canavarlar hani normalde de bir şey yapamıyoruz ya onlar bize vurduğu için. Isı bloğunu burada görüyorsunuzdur. Bakın karları eritiyorlar. Süper gübre burada işe yarıyor mu? Hayır. Biraz aşağı inmem lazım arkadaşlar. Bakın buraya indim ya. Bakın bir sürü oldu. Bak bunu yaptım. Bakın bir sürü bir sürü çıkıyor. Farkında mısınız?
İyi bir büyü yapmışsın.
Neyse, balon işte öyle. Bir de bize su lazım. O yüzden suya gidiyorum. Bakın burada su bombasından kalan kalıntılar var. Bir de normal TNT alıp göstereyim arkadaşlar. İnanmazsanız diye.
Denize de TNT.
TNT işte, ben TNT diyorum arkadaşlar. Bakın normal TNT aldım. Buraya koyuyorum suya. Tabii etrafını kapamam lazım. Şöyle etrafını. Bakın bunu patlatıyorum.
Çıkan farka bakın. Çıkan sonuç.
Bakın hiçbir şey olmadı değil mi?
Çıkan sonuç.
Buna bakın bir de patlattım. İzleyin. Suyun içinde ala bak bir.
Çıkan sonuç.
Bakın. Bakın gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Çok iyi. Donduralım da şu suyu.
Kayak yap, kayak, kayak.
Düşünmem. Ne? Yok, hayatta kalmaya geçmeyeceğim. Niye sıcağı sürüyorsun?
Duymasınlar diye.
Duysunlar ya, ne olmuş? Bak suyun içine girecekmiş az kalsın.
Bence
Hayır, su silinme. Su silinme, hayır. Buz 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 buz. Buzlar. Burada su yaratacaksınız eski suyumuzu. Hayır hayır hayır. Gerçek su özelliği vardı doğru 1.20 sayesinde.
dışarı yapsana bir, ne oluyor dışarı yap.
Dur bir 1.20 sayesinde 1.21 1.20 güncellemesi sayesinde gerçek su modu vardı, onu unutmuşum. O yüzden su direkt akıveriyor, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi gitti. Hayır. Bu da su altı meşalesi arkadaşlar, göstereyim mi? Bakın. Bakın bakın, normal meşale yanmıyorken bu meşale yanıyor. Böyle. Gördünüz mü?
Ama işte aydınlatmıyor.
Aydınlatıyor, aydınlatıyor. Böyle alta indim.
Ha, aydınlatıyor.
Aydınlatıyor arkadaşlar. Neyse. Kimya bölümü şurada burada bitiyor diyecektim de daha size bir şey göstereceğim.
Kimyaları nasıl yaptığınızı öğret bence. İkinci bölümde.
Öğretemem ama unuttum o yüzden arkadaşlar da. Belki gösterebilirim ama. Video izleyerek tabii video göreceksiniz. Golem bir uç bir ekleyelim de. Donma donma donma. Üşüme üşüme. Hayır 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 hayır. İyi misin? İyi misin?
İyiliksever.
Can iksiri atacağım sana.
İyilik yapan iyilik bulur.
Can iksiri atacağım. Ama eşyalarım. Hayır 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 hayır. Hayır. Ah.
Balonu çöz, balonu çöz.
Orada kal, orada kalmalısın golemcik. Ben sana hızlıca yapacağım. Eşyalarımı koymam lazım tabii.
Evdeki blokları ilk kez görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Bence ilk defa böyle şeyler görüyorlar.
İlk defa görüyorsunuz abone olun. İlk defa görmüyorsanız like atın.
Evet. İlk defa görmüyorlar tabii. İlk defa görüyorsanız abone olun dedim. İlk defa görmüyorsanız tabii ki de öyle olsun. Evet, daha iyi bir şey yok. Yenilenme iksiri. Anına sağlık 2. Belki işe yarar diye aldım. Ona göre demin alacağım da.
Geliyorum golemcik, ölmeyeceksin.
Öldü öldü. Allah rahmet eylesin.
Ölürse çok üzülürüm, ona mezar yaparım. Nerede? Hayır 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 hayır. İyi misin golem? Geçiyor.
Helalsin be. Çak.
Aferin. Sana çiçek vereceğim. Dur bir çiçek lazım.
Video kes artık, çok uzun oldu video.
6 dakika 7 dakika daha yeni oluyor. Aferin golemcik, bu da senin ödülün. Sana ödül vereceğim. Ödülün. Sana neydi? Elmas göğüsler. Golem. Golem. Nereye gittin? Elmas göğüslük verdim. Almadı. Benim elmas setim var, çok güzel gözüküyor. Bakın bir de benim kılıca bakın. Keskinlik, ateş, geri tepme.
O tekrar lan.
Hayır hayır hayır. Ben öldürdüm bile onu. Hayır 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 hayır.
Ya golemi öldürdü gitsin ya, boş ver.
Hayır gitmiyorum. Hiçbir yere.
Öldür öldür öldür.
Su koyacağım, hayır. Gidemezsin hiçbir yere. Aferin. Kendime ateşleyeyim bir tane. Evet arkadaşlar, çok güzel.
Envanterine girsene be. Çık bir. Yok.
Dur bir sürü, bir sürü eşya var burada. Evet arkadaşlar, buraya da böyle Nether'a gitme yeri yaptım. Canavarlar gitmesin diye şey bile koydum. Şu açalım, kapatalım.
Çok güzel yaptı bence.
Ay şurası unutulmuş da neyse kalsın.
Deniz feneri ne alaka?
Deniz feneri güzel olsun diye ya.
Portal ne alaka?
Bu arada kendime bir sürü iksir atma özelliğim var. Bakın bakın.
Bir şey girsene. Oraya girsene be. Bir tane gözüme bir şey çarpmıştı. Bunların tamamı ne?
Hangisi?
Hepsi.
Bunlar mı element? Şimdi biraz da ateş dayanıklılık atalım. Hız 6 atalım. Dur bir şöyle kuvvet iksiri atalım.
Bilmece biliyor musun ya? Sıkıldım ben çünkü. Bilmece sorun birbirinize. Bilmece, bilmece, bilmece.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Çok iyi olacak. Girdiğim anda bütün iksirler bana geldi.
Çok güzel kimya videosu yapmışım biliyor musun?
Niye açılmadı arkadaşlar?
Biraz bekliyorum.
Aa, bir sürü iksirim var. Bir sürü iksir gücüm var. Yanlış tarafta da. Baksanıza güçlerime. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr.
İskelet ne alaka? İskelet
Beast. Çok güçlüyüm. Niye bunların hepsi burada toplanmış?
çünkü yaratıcıdasın.
Demek ki videomu görmek için gelmişler. Ama affedersiniz de siz videomu göremeyeceksiniz. Ben hepinizi öldürmüş olacağım. Bak Blaze'ler alay geliyor. Blaze'ciğim gider misin? Bak sen göremezsin videomu. Bakın bakın toplanmışlar bakın.
Videoları izlemek yasaktır. İzlemeyin videoları.
Bir de süper bir sürü. Bunlar ölüyor. Çok güçlüyüm. Dındırın dındırın dındırın.
Eğer videoları izlerseniz. Neyse.
Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Görüşürüz. Ölmemiş.
Video kapanıyor. Görüşmek üzere.
Video kapanmıyor. Görüşmek üzere değil. <laughs> Kapatmayacağım şimdiden.
Tamam.
Daha bir sürü bir şey yapacağım ben burada. İyi geceler. Evet arkadaşlar ve video son bulacak. Bunlar bir gitsin. Bak sinirimi çok bozuyorlar. Aşağı düşüreceğim sizi. Evet ve burada video son bulacak da bir sürü şey var, öldürmek istiyorum arkadaşlar. 11 dakika olmuş video. Hepsinin sesleri çok sinir bozucu. Gaz bir de gaz ne artık yazıyorum bize gaz. Direkt tüm Nether'ı yok ediyorum. Ne kaçıyorsun, ne kaçıyorsun, ne kaçıyorsun? Bir de kendini kral diye ilan eden bu. Sen kim kral? İskeletler bak kendinizi biraz çok bulmuş buluyorsunuz. Bıktım şunlardan ama çok fazla şey öldürüyorum. Enderman.
Sen kime yöneltiyorsun onu? Ama yetti ama. İkide bir gelmeseniz olmuyor mu? Arkadaşlar video bitemeyecek herhalde ben bu Nether'ı yok edene kadar. TNT ile patlatacağım artık, son seçenek TNT. Evet, son seçeneğimiz TNT geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar bakın. İyi olun. Siz benim gibi şeyler çok yapmayın bence. Tavsiye etmiyorum. Yoksa bilgisayarınız çöker. Bilgisayardaysanız. Ne zıplıyorsun? Ne zıplıyorsun? O kadar kolay kaçamazsın benden oğlum. Arkadaşlar şu anda burada da fosil var. Bu fosili canlandırmak istiyorum. Ama nasıl? Ona ekstra şeyler ekleyeceğim. Tabii canlandıramayacağım. Oyunda öyle bir şey yok zaten. Ama bunları yapabileceğimi düşünüyorum da tam yapamadım. Neyse arkadaşlar. Yanmıyor. Arkadaşlar ben bunu yapacağım. Ama yapmayacağım. Tabii ki de. Neyse arkadaşlar iyice çoğalmaya başladılar. Şuraya asıl patlatmam gereken yer bura. Bak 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 hepsi gelmiş. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast.
Arkadaşlar 2 saattir herhalde konuşmuyorum. Konuşuyor muydum? 2 saattir. Sen kime saldırıyorsun? Ben saldırırım sadece herkese. Şu anda çok iyi de ben yeni kaybettim. Aa, buradaymış. Nether'a görüşürüz arkadaşlar da ilk önce bak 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 nasıl almışlar. Arkadaşlar ve burada da videomuz